Aa, Bahar.
Aa, ne haber?
İyilik ne olsun? Cenk Bey'in can bebelerini aldık.
Oo, Cenk Bey.
Begüm, ne haber?
İyilik. Anneyi gezdiriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Çişimi yapıyorum.
Çişini mi?
He, çişimi.
Aa, kucakta. E ya taşarsa annenin üstü çiş olacak.
Benim bezim Can Bebe. Çişimi yapıyorum, hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor. Burada olan burada kalıyor.
Kanal mı? Ne kanalı?
Oo, kanalıma hoş geldin.
<laughs> Yeni Can Bebe, emici dağıtıcı kanal teknolojisiyle sıvıyı hemen emer, beze dengeli bir şekilde dağıtır. Can Bebe'nin hızlı kuruluğu annelerin onayını tabii ki alır.
Can Bebe'de olan Can Bebe'de kalır.
Bu Cheetos nasıl yapılıyor?
Mısırdan. Hadi gösterelim. <laughs> İşte mısırlar. Mısırları öğütüp havalı şekiller veriyoruz.
Aa, fırında pişiyor.
Tabii, çıtır çıtır fırın lezzeti. <laughs> İşte tarif bu. Mısırın Cheetos şekli.
Şimdi üç katlı. Çok dayanıklı. Emer çokça. Yeni Familya.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi 3 katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik 250 kilokaloriye kadar yağ emer.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Sonunda anladım, içim labne bir başka. Pürüzsüz kıvamın, lezzetin harika. Tatlıda, börekte, ekmekte, her yerde. Ne işler yaparım seninle. Süreceğim, yiyeceğim, tadına varacağım senin. Hey!
Suçlunun maceraları yakında sadece TV ekranlarında.